Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mustafa ile
Sesin çıkmıyor.
ka- kadrosuna maç yapıyoruz.
Ne kalırsan.
Mustafa'yı yenersem hesabını alacağım. Bu arada çekilir hocam.
Bunun kırk
Şeye gel şeye Galatasaray'a gel. Bu arada onları yenerdik. Tamam. Onlar arkada hamle. Bunlar da öyle. Karmaro. Adamlarda var ya kesin Messi var. <laughs> Çok açıklayıcı oldu değil mi?
Hı.
Ya adamlar çok iyi. Oyuncuları var büyük ihtimal. Türkler Araplara karşı Part iki. Türkler İngilizlere karşı Part bir de olabilir. Çok güzel.
Shevchenko Inzaghi.
Harika. Şeşeko var. Mustafa da
Inzaghi olmasın mı?
Ronaldo da var. Güzel.
Carlos da var. Messi var.
Oo mükemmel. Bu sefer var ya oturtacağız adamı. Ben bir taktik yaptım. Hepsini verdim sana. Bu ne lan? Bu adamlar nereydi Musti?
Ha. Kolo Muani var lan adamlar. Adamlar mısın?
Evet yine Türkler Araplara karşı parti.
Forvetleri kötü.
Ben dedim onun part iki.
Forvetleri kötü. Defansı iyi.
Gidin defans diyor onun olabilir.
Adamlar Kolo Muani var bir forvet. Bir de Batistuta.
Bizde de yan yan. Rol, Ronaldo'yu çıkartıyorum. Messi alıyorum.
Messi'yi koy oraya.
Ronaldo'yu forvet alayım mı? Yok az. Sen Ronaldo'suz oynayalım. Carlos'u sol beke çektim. Sola Rashford'u koydum. Rashford'u iyi oynuyordu. Artı bir de Dosa şeyi aldım. Benim adamı aldım. Tamam. Makalede. Ro Messi yine oynayamıyor orada. Hmm. Güzel. Karşı takım iyi idare ediyor. Araplar karşı oynuyor.
Bu ne lan? Bu neden var ya?
Benim kaleciyi koyayım mı?
Ne
Aa, doksan sekizde kaleci nasıl yüz birde kaleciden daha iyi?
Anlıyor
Sağ bekimiz yok.
Bir al şunu.
Ne? Ha ben o onu alayım zaten. Tamam. Bir de şey var lan dosta senin bir ara var. Bir arayı alayım mı?
Bak görüyorsun.
Bir yerde şeyin yerini alayım mı Steven Gerrard? Tamam. Inzaghi ile Gullit'in yerini değiştirelim mi? Kalsın. Şey alayım mı? Rolü. Rol mü Rashford mu?
Alıyorum lan.
Yok lan oldu koşamaz.
Bir de koyuyorum.
Şimdi al. İkinci yarı Carlos sol kanadı çekip
Carlos'u sol kanatı çekip şey de yapabiliriz bak. Jordi Alba'yı da geriye çekebiliriz.
olabilir de oğlum ikisi de kısa. Sol, sol kanattan uçarlar.
Carlos kısa mı?
Evet.
Nasıl kısa mı? Uzun adam. Boyu kaçmış bakayım ya.
Böyle evet.
Boyu bir altmış sekiz.
Ya sekiz Carlos.
Rashid mesela kaç?
Bir altmış sekiz.
Boyu bir seksen sekiz.
Bir yetmişte şey Volkan. Rashford.
Jordi, Jordi de yukarıda oynayabiliyor.
Rashford bir seksen sekiz. İkisi de kısa olduğu için oynatmıyor. Yok lan.
O sırada sağdaki Messi.
Oğlum Carlos Jimenez kısa. Forvet şey defansı lan sağ bek mi bu? Oynuyor. İki, iki kişi de kısa olsa ne olur?
Dur bakalım. Mesela takımımız iyi. Karşı takım da güzel. Türk Araplara karşı Part iki.
Ama kimse yok burada.
Olsun.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş
Kolan Muani var ya.
Muhane kötü mü?
geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer
Arap var mı?
Bunlar şey de olabilir.
yaratmış durumda.
Nasıl söyleyeyim?
Burada olmak gerçekten muhteşem.
İran mı? Mısır mı? Suriye mi? Araplardan olduğu kesin ama.
Etkileyici, heybetli,
Nerede bu Arap?
Bayrağından anladım.
görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Nasıl adam lan ya?
Zaten işte bayrağı biraz daha farklıydı ama. Olsun, sonuçta Arap. Bak adamlar Dubai'de yaşıyor.
Müsabaka başladı. Mısır Galatasaray'a karşı.
Mısır'mış.
Arjantin yıllar boyunca dünyanın en iyi forvet yeteneklerini yetiştirdi ve Gabriel Batistuta da bunun en iyi örneklerinden biri.
Gördün mü oğlum?
Evet, kesinlikle öyle.
Bu da hangi işsin ya?
Tam anlamıyla golcü bir santrofor. Ondan daha iyisini düşünmekte zorlanıyorum.
Bir dakika hemen ileri alıyorum.
Sence bugün gol atacak mı?
Bizimkiler ilerisiz oynayamıyor.
Yani büyük ihtimalle. Güzel bir müdahale. Batistuta topla buluştu. Aradan bir pas. Şut mu geliyor? Ve şut!
Çok güzel savundum ya. Araplar iyi oynuyor.
Ya başla.
<laughs> Yeni başladı ama iyi oynuyorlar demiş.
Tam ortaya.
Maldini. Evet. Evet, evet, evet.
Oğlum pası açtı.
Defansın arkasına güzel vurdu.
Okey.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Aynen kardeşim. Adamlarda hiç kimse yok.
Vinicius Junior çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Maalesef ya.
Bunlar da bizim de defansın içinden geçti.
Mısır ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Kardeşim oynayacak mısın?
Top kalecide.
Neyse.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Neyse. Güvenmesin.
Mateus. Ousmane Dembele şimdi. Vinicius Junior aldı topu.
Ben niye koymuyorsun?
İlerliyor.
Benim
Etkileyici adımlar. İnanılmaz hız ama savunma bu sefer izin vermedi. Lionel Messi açıkta topla buluşuyor.
Şey şey bu. Şey şey bu.
Şiddetle isabet diye buna derim.
Yarım saattir içeride bekliyorum.
Taç kullanılacak.
Tekrar bir şey. Alsana oğlum topu.
Top sende ya.
Adam tutar mı?
<laughs> Top sende.
Tekrar
Topu bana verdi. Şu an. Niye böyle bu adamı?
Evet. Bir, iki, üç, bir.
Bitirebilir.
Oyna.
Pasını verdi. Vinicius Junior kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Alçaktan süratli bir pas.
Hadi sen.
Tehlike bitirebilecek mi?
Eee.
Gol! Mısır golü buldu.
Hiç sevdim sen. Lan ben üçe bir oynuyorum.
Tabii oğlum. Neyse.
Yani son kaleciydi.
Dembele de varmış adamlar.
Benim oğlum ben de
Daha iyi pozisyon alabilirdi ama bence hiç beklemediği yerde kaldı.
bir sıfır önde var.
Göremiyordu da zaten.
After twenty-six minutes is
Mısır öne geçiyor. Şaşırdık mı?
Dedi ya görüyor musun oğlum?
Durmak bilmiyor.
Çok olmak kolay değil mi?
Bekliyorduk açıkçası.
Ben yok zaten.
Ya baba.
Vites yükseltiyor. Top Mateus'ta. Çok güzel şut.
Adamı niye bırakmıyorsun oğlum sen?
Ya.
Ağlarla buluşturuyor.
Ne yapayım oğlum?
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Adama harcayacak bizi ya.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı. Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı. Evet, fark iki oldu.
Gullit'ten forvet muhabbet olmuyor ya.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Hayatım.
Güzel müdahale.
Geçse o top var ya.
Zamanlaması ve vurdu.
Var ama.
Çok güzel bir gol.
Arap patlatan.
Fark bire indi.
<laughs>
Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi. Evet Gökhan, oyuncuyu hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım.
Efe dönecek ki.
Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel. Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı. Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Offside. Offside hakem offside.
Alan değişti. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Hakem offside hakem adam on metre yukarıda hakem.
Gullit şimdi aldı. Inzaghi. Inzaghi.
Bir daha vur.
Arkası gelecek mi?
Çok güzel be.
Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Havadan vuran.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler.
Araplar patladı. Patladı.
Ortaya koyabildikleri ruh ve lider sıra dışı.
Balon patladı. Artık balon patladı.
Asla boyun eğmiyorlar.
Balon eğlenmiyor.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son. Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Süper.
Dahiyane bir hamle. Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Ya vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor senin Gullit.
Önce de kararsızdım.
Öldü, öldü orada.
Şimdi de kararsızım.
<laughs> Evet de öldü. Gullit de vurmuyor topa.
Hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Topa vursa gol ya.
Bir sürü gol, heyecanlı mücadele, yüksek tempo, akıllarda kalacak bir
Vurmuyor, vurmuyor. Tuşa basıyorum, basıyorum, abanıyorum.
Mağdur birinin öyle oldu.
karşılaşma.
Oğlum sen kendi kendine geriye aldın onu.
Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
Ya ben koşuyordum işte koşarken arkadaşlarına başladım.
İnanılmaz bir ilk yarı. Tam farkı açıyorlardı.
<laughs> Senin to senin
Kazanan tutarken
Tamam ben topu aldım.
karakter geri gidiyordu benim.
muhteşem bir izledik. Goller yağmur olup yağdı ve umarım bu yağmur durmaksızın devam eder.
Ben geri çekilerek evet,
Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor iki iki.
Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor
Gullit'i çıkartacağım ya.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Neyi kaçırmadık ya? İki, iki, dört gol olmuş, hiçbir şey kaçırmadı diyor.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Aynen karşı Messi
Fevkalade bir müdahale. Lionel Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Lionel Messi olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Ve müdahale geldi. Hemen müdahale etti.
Hemen müdahale etti. Albert Ferrer.
Albert Ferrer.
Başarılı aldı
Lan!
Aldı topu.
topu. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktı.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktı.
Çok güzel okudu.
Okudu. Birilerini arıyor.
Messi onu alamaz oğlum. <laughs> Ayağını ısırsa bir de koşamaz. <laughs>
Sadece ters bile.
Adam mı diyorsun? Doğru.
Galatasaray topu tekrar alıyor.
Galatasaray topu tekrar alıyor.
Rashford ilerlemenin yolunu buldu.
İlerlemenin yolunu buldu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Hayvan senin ayağını orada yapıyor. Başka görüşürüz.
Topu içeri yolladı. Uzaklaştırmayı deniyor.
Keşke oynasaydım ya.
Müdahale hiç gecikmedi. Dembele fırsat yaratabileceği toplara bayılıyor.
Fırsat yaratabileceği toplara bayılıyor.
Oo, kötü oldu.
Roberto Donadoni. Ara pas geldi. Enfes bir hamle. Olmadı. Makelele işini garantiye almayı tercih etti. Zanetti topu aldı.
Kaçırmayı başarıyor. Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Yakından bir çelikte gider diyor.
Keşke keşke videoda gol atmamız lazım. Golü çıkartıyorum.
Yok. Tamam tamam.
Ne oldu? Başarı yok.
Şunu şuraya yap.
Griezmann'ı sok.
Şunu şuraya al. Şunu şuraya al.
Messi'yi çıkartıyorum. Griezmann.
Dur şunu şuraya al.
Yani kimi alacağım ya?
Şunu yerini değiştir.
Oğlum Gerrard oynamaz oğlum orada.
Yerini değiştir. Onun yerine Griezmann'ı şuraya aldım. Messi'yi ortaya at. Ya da Griezmann at şuraya.
Griezmann ortada oynamaz.
Ne Messi işte orada değil. Bekle.
Ortaya Messi mi çekiyor? Ha.
Forvet arkasına almıyor.
Oraya şey alabilir miyiz? Olsun, başka ne var? Dost şunu alalım. David. Dost alalım. Şunu.
Patrick.
David gel.
T.
Patrick, Patrick kim çekiyor?
Evet.
Tamam, şu mu? Tamam, peki. Sol kanat, sol kanatı değiştirelim mi?
Sol alalım.
Ne alacağız?
Sol kanat.
Rolü çektim sonra.
Yani.
O Messi'yi de çıkartabiliriz.
Messi mi sana?
Messi falan.
Messi ne alakası? Bu şeyi ne çıkardı?
O zaman Messi çıkart.
Inzaghi.
Inzaghi burada.
Alfredo.
Tamam.
Şimdi bunu defans olarak bunu da yapalım mı?
Burada zaten bu defans çıkartı oynuyor.
Hayır, golü yüklemeyiz.
Normal rol defans var. Hmm, sonra başka bir şeylere kalmadı herhalde. Takımı değiştirdik zaten. Başka zaten forvet yok. Messi ölmüş lan, hiç kaçmadı. Adamlar da hazır vermiyor. Adamlar bizden korktu, oyundan kaçtı. <clears throat>
Bir hazır verdi. Olmuştu.
Oğlum var ya, bu maç uzatmalara gitse süper olur.
Olmuştu.
Substitution for Egypt. Number eleven, Kullanacakları ikinci korner.
İkinci korner bu. Number thirty. Number nine. Kısa mesafeli oynuyor. Hızlı sıyırıyor. Number ten. Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir. Ve kaleyi görüş veriyor.
Ya pas veriyorum oğlum.
Aman kötü yakalandılar. Griezmann. Son vuruş. Topu geri alıp tekrar denedi.
Ya!
Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Ya nasıl gol olmaz ya? Dört vurdum.
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Geçmeyi başardı.
Geçmeyi başardı. Cristiano
Cristiano Ronaldo.
Benim gitmedi.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Ben bilerek bekledim ya. Gerçekten de. Pas versen yine çekecektim. Üçe atıyorum.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Üçe atıyorum. İki, iki. Üç.
Kaleci halinden memnun.
Evet,
Dört, üç, üç.
Taraftar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala
taraftar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Aa, amına koyayım.
acele etti. Biraz daha bekleyebilirdi.
Nasıl lan? Nasıl mı? Hmm.
Mateus.
Nasıl gitti ya? Öyle, ya bir de var ya.
Hakem sahasını kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
İleri sarıyor.
İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı.
Carlos ülke var. Sen.
Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat? Fena bir beraberlik değildi.
Ya o nasıl gol olmadı ya?
Maçta hem heyecan vermesi hem de üzerine konuşulacak çok fazla şey vardı.
Çok güzel bir pozisyonlarda kaçırdık ya.
Bence adaletli bir sonuçla da bitti.
Bir daha mı video çekeceğiz ya? Şarj bitti anasını satayım.